Neyleyeyim ben şu dünyanın kokuşmuş saltanatını? Aşk ile mertebe erer hüzün ve acı. Tadarsan bir gün olsun bu tadı, bulur seni o tatlı sancı. Ey benim gönlümün goncası sultanı, ben ki sana aşığım. Bilmez misin sana koşmak, bitirir kalbimin verdiği yalnızlığı. Şüphe yok muhakkak lütfuna, elbet her kul erer muradına. Kimi anlar verenin rezzak olduğunu, kimi der ben yaptım ve oldu. Sevgili dostlar, şiirlerimiz inşallah devam edecektir.